Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz. Demin de birkaç saniyesini izlettiğim gibi bahçemdeki böğürtlenlerden topladım. Şöyle küçük bir sepet oldu, tabii ellerimde böyle oldu. Şimdi buradaki lavabomda bir bunu akıtacağım. Ondan sonra içeri alacağım. Bakalım reçel yapmaya çalışacağım. Az şekerli, mümkün olduğu kadar az şekerli bir böğürtlen reçeli yapalım. Evet, tenceremle bir su bardağı şekerimi de getirdim. Normalde burada e, yarım kilodan fazla var. Nereden baksanız herhalde yedi yüz elli gram vardır. Birazını ayıracağım. Yarım kilodan yaptığımızı farz edin. Yarım kilodan yapacak olsak nereden baksanız iki bardak şeker koymam gerekirdi. Ama ben o kadar eklemeyeceğim. Dediğim gibi olabildiği kadar az şekerli yapmaya çalışıyorum. Aslında bahçemden organik, hiçbir şekilde ilaç da yok. Ama karıncalar olabiliyor, böcekler olabiliyor. O yüzden de ah, koparken birazcık olmamışlar da gelmiş. Birkaç su yıkayayım. Bahçedeki tezgahta olduğum için dışarıdan da koyunlar geçiyor galiba. Çan sesleri geliyor. Eziği koymayalım, onu ben yiyeyim. Hadi bakalım. Tenceremizi alıyoruz ve üzerine bir su bardağı şeker ilave edip sabaha kadar bekleteceğim ki iyice sulansın. Su ekleme gereği hissetmeyeyim. Bakın bu kadar. İyice de üzerini kapattı zaten. Kendi suyuyla pişirelim. Sabaha kadar beklesin. Sabah görüşmek üzere. Ocağımıza aldım. Bakın bir günde bu kadar. Bir gün değil daha doğrusu. Sabah oldu şu an, yani öğlen saatlerindeyiz. Bu kadar sulanmış. Hiç su eklemedim. Orta ateşte başlatacağız bakalım. Sonra harlı ateşi açabilirim. Yarım saat kadar kaynatalım bakalım. Tabii kontrollü. Ara ara üzerinde oluşan kefleri de alalım. Şöyle.
Ki reçelimiz parlak olsun. Yaklaşık yarım saattir kaynadı. Sadece şöyle bir yemek kaşığı kadar sıktım. Limonu ekliyorum. Bir iki dakikada bununla kaynayacak. Buzluğa kabımı koydum. Cam çay tabağımı. Onun üzerinde denememi yapacağım ama gerçi bakmaya bile gerek yok. Şu anki akışkanlığı gayet güzel. Çünkü çok şeker koymadığımız için pek bir şerbeti olamadı. Şöyle. Beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve abone ol yazısı yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, akışkanlığı gayet güzel. Rengi de çok güzel oldu. Deneyeceklere kolay gelsin. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.